Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine bir çelik rötuş videosu çekeceğiz. Aracımız sol tarafı komple boydan boya hasarlıydı. Bunun resimlerini, hasarlı resimlerini paylaşacağım zaten. Sadece ön çamurluğa bir boya attık. O da daha önceden boya olduğu için onu boyadık. Fakat bu sol taraftaki ön kapı, arka kapı ve arka çamurluk, arka tampon köşesi, buraları çelik rötuşla kapatmaya çalışacağız. İşte normalde orijinal olduğundan dolayı fazla hani değer kaybı olmasın diye rötuşla kapatmaya çalışacağız. Birkaç önemli konuya değinmek istiyorum. Şimdi başlayalım videomuza. Boyayı birkaç saat önceden hazırladık. Çünkü bu böyle hafif jöle gibi veya puding gibi böyle katılaşması gerekir ki harteri girdiğimiz zaman reaksiyona giriyor. Bu birkaç saat sürüyor tabii ki bunun bu kıvama gelmesi. Mesela bunu 2-3 saat önceden hazırladım boyayı ben. Öncelikle bir pasta yaptık parçalarımızı ki rötuş yapacağımız yerlerde çiziklerin dışına taşan boya boyaya yapışmasın diye veya silmesi kolay olsun diye, bir de ton farkı, renk farkı olmasın diye önce bir pasta yaptım.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci katı geçeceğiz. Birinci katı yaptık. 15-20 dakika bekledikten sonra ikinci katı da yapabilirsiniz. Şimdi biraz arkadaşlar matlık var. Boya her tarafa yayıldığı için o normal yani. Yarın sabah kuruduğu zaman veya iş acilse onu UFO ile biraz kuruttuktan sonra bir 1500 ya da 2000 zımparayla zımpara yapıp daha sonra pasta yapacağız. Bundan sonraki aşamalarda öyle olacak. Belki acelesi olup da videonun sonunu beklemeyen arkadaşlar olabilir. Evet, bugünlük rötuşumuzu yaptık. Şimdi yarın bir zımpara yapacağız. Pasta zımpara. Çünkü taşmalar var, izler var. Ama genel anlamda güzel oldu yani, fena değil. Fakat yarın bir zımpara yapıp bir daha pasta yapacağız. İyice kuruduktan sonra kaldığımız yerden videomuza devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ortalama bir gün geçti. İşte dün akşam yaptık rötuşunu. Arabanın çok aciliyeti olmadığından dolayı bir gün sonra şimdi zımparasını yapacağız. 2000 zımparayla. Daha sonra pastasını yapacağız. İşlemimiz tamam olacak. Geçerken zımparayı çok fazla şeye gerek yok. Yani çok fazla bastırıp çok fazla oynamaya gerek yok. Böyle hafiften üzerinin sadece pürüzünü alacağız.
Sağa sola taşan vernikleri alacağız. O kadar. Çok aşırıya kaçmaya gerek yok. Hiç iz kalmasın, her yerini matlaştırayım gibi düşünmeyin yani. Hafiften böyle geçerseniz zaten çelikle yapıldığı için o çok ince bir yüzey bırakıyor boyanın üzerinde. O da hemen en ufak bir zımparada zaten çıkıyor ortaya. Evet arkadaşlar, işin en önemli kısmına geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olun lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.